Merhaba arkadaşlar, BİTAY borsasının airdrop'undan bahsedeceğim. Şöyle toplam airdrop tutarı 10 milyon BİTAY, yani 125 bin dolar değerinde diyor. Airdrop başlangıç tarihi 25 Nisan 2022, airdrop bitiş tarihi 30 Mayıs 2022. Arkadaşlar buraya kayıt oluyoruz. Zaten kayıt olmak çok basit. Kayıt olduktan sonra ilk iki doğrulamayı zaten yapmış oluyorsunuz. Üçüncü doğrulama kısmı da E-Devlet'ten bir adet ikametgah istiyor. İkametgahı da yaptıktan sonra 5 dakika içinde kayıt olabiliyorsunuz buraya. Şöyle aşağı ineyim. Bu arada bu airdrop'a, yani ödülü almak için referans linkiyle kayıt olmanız gerekiyor. Ben aşağıda açıklama kısmında bırakacağım. Şöyle airdrop nedir diyor. Burada kısaca açıklamışlar. BİTAY referans kampanyası nedir? BİTAY referans kampanyası BİTAY Coin kısmında lansmanına özel olarak Bitay'a başarıyla yönlenen her yeni kullanıcı için davet eden ve davet edilen kullanıcılar BİTAY Coin ile ödüllendirildiği kampanyadır diyor. Ya bu sayfayı atacağım size. Buradan gerekli, yani aklınıza takılan soruları bakabilirsiniz buradan. Kazandığım BİTAY coinleri ne zaman kullanabilirim diyor. Referans kampanyası kapsamında kazandığınız coinler BİTAY coin'inize Bitay'a olarak gözükecek. İlk etapta kilitli olacaktır. Bitay'lar kilitli Ekim ayından itibaren açılacaktır. Yani bu ödülleri Ekim ayı itibariyle alabileceğiz. Burada gerekli tüm soruların cevapları var. Buradan bakarsınız. Birazdan sizlere videonun ilerleyen kısımlarında kayıt olmayı da göstereceğim. Merhaba arkadaşlar, bitay.com airdrop'undan bahsedeceğim. Şöyle öncelikle kayıt oluyoruz. Bu bir borsa, Türk borsası. Şöyle adınızı, soyadınızı, telefon numaranızı, e-posta adresinizi ve şifrenizi. Referans kodu kısmına benim aşağıda vereceğim kodu giriyorsunuz. Referans kodsuz üyelikler ödül alamıyor. Ben bunları girip geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, gerekli bilgileri girdim. Şöyle SMS doğrulama kısmı geldi hemen önüme. Şöyle gelen kodu giriyorum buraya. Şöyle gönder diyorum. Birazdan e-posta doğrulama gelecek. E-posta doğrulamaya gelen kodu gireceğim buraya. E-posta doğrulamam geldi. Şöyle e-posta doğrulama kodunu girdim. Pardon, yanlış olmuş. Şöyle gönder diyorum. Hiçbir zaman. Burada TC kimlik numaramızı giriyoruz. Adımız soyadımız zaten var. Şurada ay, gün, ay, yıl diyerek bu bilgileri de giriyoruz. O bilgileri girip geliyorum. Evet arkadaşlar, hesabımızı oluşturduk. Gerekli doğrulamaları yaptık. Bizi böyle bir sayfaya attı. Şuradan V2 kısmının üstüne tıklıyorum. Hesap onaylama diyor. Düzey 1 onaylanmış, düzey 2 onaylanmış. Düzey 3 adres onayı diyor. Buraya adresimi onayla diyoruz. Yerleşim yeri ve barkod numarası diyor. TC kimlik numarası. Buradan gerekli kısımları yapıyoruz. Şöyle aşağı iniyorsunuz. Şuradaki barkod numarasını alıp oraya yapıştırıyorsunuz. Şu şekilde.
Arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi E-Devlet üzerinden belgenin nereden verileceği seçeneğine kuruma ibraz seçilmeli ve kurum adı alanına BİTAY yazılmalıdır. Oluşturulan belgenin barkod numarası bu sayfadaki ilgili alana yazmanız gerekmektedir. Şöyle ben barkod numarasını yapıştırdım buraya. Şu alt kısma TC kimliğimi yolladım. Adresimi onayla diyorum.